Evet. Ahmet Bey, söz sizin.
Teşekkür ediyorum. Tekrar e, saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biz başkanlık sistemini uzlaşma komisyonu seviyesinde ilk kez tartışıyoruz. Şu ana kadar hükümet sistemi tartışmasına e, muhalefetteki arkadaşlar tartışamayız, blokajı uyguladığı için ilk defa muhalefetin resmi görüşlerini öğrenmiş oluyorum. Ama e, sözlerimin başında şunu ifade edeyim ki başkanlık sistemi çam ve saksı metaforuna indirgenemeyecek kadar, en az parlamenter sistem kadar rasyonel ve demokratik bir sistemdir. Diğer hükümet sistemlerinde de olduğu gibi. İkinin dışında da hükümet sistemler var. Sartori'nin önerdiği, Rusya'da olan sistemler vesaire, konvansiyonel bizim uyguladığımız sistemler. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mukayeseli akımdan yararlanması bir gereklilikti, yararlandık. Ama kopyacı olmama gibi de bir reform tasarımındaki iradeyi ihmal etmemek gibi bir sorumluluğu vardı. O noktadayız. Zorluklar var. Çok zor. otuz yıldır, kırk yıldır önemli bir akademik birikim var, tartışma var, arzular oldu. Zorluklar var. Bir, birinci zorluk, başkanlık sistemine karşı Türkiye'de entelektüel bir refleks var. Ben belki arkadaşların gözlerinden de bunu okuyabiliyorum. Entelektüel bir refleks var. İki, algı sorunu var. Toplumda başlangıç, başkanlık sistemine karşı ne işin başında, ne ortasında, ne sonunda, ortada sonunda değişebilir. Bir algı fukaralığı var, bir de geçiş zorlukları var. Geçiş dönemi zorlukları var. Levent Hoca'nın raporunda da, TESEV'in raporunda da bu yetkin şekilde ortaya konmuş. İkinci hukuklar Rıza Bey kısmen işaret etti. E, büyük dönüşümler tabii pazardan mal alma kolaylığındaki dönüşümler değil. E, önemli. Bir defa demokrasinin, özgürlüğün, hukukun ve çoğulculuğun yerleştiği bir alanda diktatörlük türküsünü söylemeyi eğer şiirsel veya retorik değilse zait görürüm. Ben somuta arkadaşlarımız, arkadaşlarımın ilk defa gözlemlediğim eleştirilere ve yazın dünyasında ortaya konan eleştirilere tek tek somut şekilde cevap vereceğim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanlık modelinde Cumhurbaşkanı'nın milletvekili olma, üyeliği devam etme alt düzenlemesi yoktur.
Faruk Bey efendim parlamentoya da bu yolla vesayet uygulanacak dendi. Açık. Bizim yirminci madde zannediyorum, zannediyorum dördüncü fıkra. Başkan seçilen milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği sona erer.
Benim öyle bir iddiam yok. Benim iddiam yanlış yanlış değerlendirilmesin.
Atıf değil efendim.
Benim iddiam başkanın kontrolünde meclis olması.
Efendim hayır de, ama o cümleyi özellikle kullandınız. Rıza Bey de kullandı ve kendileri de şey etti, onu da kullandı.
Hayır.
Peki.
Geçti efendim. Ben ben tutanakları tutuyorum. Yani tutanakları şey diyor, notları alıyorum, tutanaklardan çıkar. Bir, iki, tabii senato bir tercihtir. Bir denge fren mekanizmasıdır. Federal sistem için zorunludur. Ama üniter monist devletler için bir tercih meselesidir. Düşünülebilir. Bu değerli görüşlerden de yararlanarak biz tabii bu adaptasyonları yapabiliriz. Bilhassa başkanlık kararnamesiyle ilgili çok eleştiriler var. Bir en önemli, en önemli eleştiri basında da var bu, siyaset dünyasında da var. Fesih olarak e, telaffuz ediliyor, fesihleşme aslında. Şu, tabii e, sert kuvvetler ayrılığında iki kuvvetin ters doğruda, ters doğrultuda hareketi bir hareketsizliğe yol açar. Siz aynı güçte bir topu o tarafa çekerseniz, öbür aynı güç bu tarafa çekerse immobilizasyon olur. Orada kalır. İşte o gibi önemli krizlerde, işte Amerika bugünlerde yaşıyor ki Başkan Obama'nın ilk seçildiği dönemdeki e, konuşmasını dinledim. Bu e, krizlere de e, atıf yapmıştı canlı olarak. O gibi durumlarda diyelim ki devlet başkanı parlamentonun görevine son veriyorsa kendisinin görevine de son vermiş olur. Eş etki doğuruyor. İnfisahla feshin karması, artık anayasa hukukçular tabii özel hukuk kaynaklı bir terim. Ben fesihleşme dedim. Hem infisah var hem fesih var. Parlamento bunu yaptığı zaman da kendisini feshetmiş olur. Münfesih olur, infisah var. Cumhurbaşkanı, devlet başkanının görev süresi sona erer. Bu ne? Burada tabii başkanlık ve yarı başkanlık sistemiyle ilgili küresel yazında, akademiyada önemli eleştiriler var ve e, rasyonelleştirme öneriler var. George Vedel'indir bu öneri. George Vedel bunu önermiş. İmmobilizasyona karşı. İkincisi eş zamanlı fesih, eş zamanlı seçim. Tabii parlamentodaki e, çoğunlukla başkanın tabi olduğu çoğunluk arasında farklılık olması, parti farklılığı olması halinde de orada sorun çıkıyor.
Onun için bu da Sartori'nin teklifidir. Kendi anayasa mühendisliğinde. Burada eş zamanlı seçim. Sakıncası yok mu? Güç yoğunlaşmasına yol açmaz mı? Orada sigorta muhalefettir. Sigorta çoğulculuktur. Sigorta açık toplumdur. E tabi her tercihin e, mutlaka negatif ve pozitif e, tarafları var. Bu tercihi de Adalet ve Kalkınma Partisi yapacak değildir. Bu nihai tercihi de başka X partisi yapacak değildir. Toplum buna asli kurucu iktidar yetkisini kullanarak toplum bu projeyi kabul edecek veya reddedecektir referandumda. Yine şu su alabilir miyim? Yok değil.
Su servisi yapılabilir mi?
Arkadaşlar bir su. Şimdi var mı başkanım? Varsa tamam. Rıza Bey teşekkür ediyorum. Ben kendi biz arkadaşlara ben e, Türkiye'deki arkadaşlara Avrupa'yı diyorum, Rıza Bey'e Avrupalı diyorum. Avrupalı hakim, Avrupa'yı siyasetçi. Şimdi değil tabii bizim kimliğimiz Avrupa ile kıyaslanamaz ama bu aramızdaki joy şaka. Kararnameler konusu, başkanlık kararnameleri konusu. Burada üç hususu gözden kaçırmamak lazım. Bir, başkan düzenleme yapılmayan konularda kararname normu çıkarabilecektir. İki, yasama organı bu normu beğenmeyebilecektir. Hilafına bir kanun çıkması halinde mülgadır. Kararname normu. Yasama organının Anayasa Mahkemesi'ne de başvurma hakkı var. Ayrıca o alanda yasal düzenleme varsa başkan kararname çıkaramayacaktır. Yani burada iş dengeler var tabii. Bir de eleştiri yargı konusunda. Bu konuda mutlaka tarihsel sorumluluğa atıf yapmak istiyorum. Türkiye'de yargı ergi, erki, yargıdan beklenen özgürleştirmeyi, yargıdan beklenen hürriyetçi ve demokratik kararlar üretme fonksiyonunu Cumhuriyet'ten bu yana yerine getirseydi, bu anayasal sorunların çoğunu çözmüş olurdu. Mukayeseli yargı tarihi bize dönüşümlerin bilhassa özgürlükler ve haklar temelinde yargı erki yoluyla gerçekleştirildiğini göstermektedir. Maalesef Türk yargısı tarihsel gerçekliği içerisinde devlet ideolojisini ve devlet gölgesini bizatihi hukukun üstünde bir vesayet olarak uygulamıştır. Şu anda yargı bir doruk egemenliktir. Yasama bir doruk egemenliktir. Yürütme bir doruk egemenliktir. Doruk egemenler millet adına yetki kullanırlar.
Bugün Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu, bunların millet adına erk kullanabilmeleri için üyeliklerin de milletin seçtiği organlar tarafından kısmen de olsa seçim yoluyla gerçekleşmesi demokratik meşruiyeti bir gereği. Bu şu anda işte yüz beşinci, yüz dördüncü maddede Cumhurbaşkanı'nın seçim yetkisi var. Başka ülkelerde, İtalya'da, Almanya'da, Amerika'da. Bütün buradaki mesele kriterleri doğru koyabilmektedir. Biz kriterlerde aşağı yukarı partiler anlaştık Uzlaşma Komisyonu'nda kriterlerde, Yargıtay, Danıştay seçimler. Mesela şu yeniliği geçen iki, iki veya bir hafta evvel tarafımdan ortaya atıldı. İkinci müzakerede bulunamadım. Onun için fıkrada olduğu gibi geçmiş. Danıştay. Danıştay'ın e, kuruluş misyonu devlete hukuk noktasında lojistik destek vermek, danışmanlık yapmak. Ama şimdi bütün devlet kurumlarının hukuk müşavirliklerinin o kadar hukuk e, orijinli üniversitelerin varlığı karşısında artık bir devlet organı, bir yürütme organı işte Danıştay'dan görüş alma ihtiyacını hissedebilir mi? Hissetmeli midir? Etmemelidir. Peki Danıştay yarın bir gün kendi bir dairesinin danışma kararının hilafına bir karar vermek durumunda kaldığı zaman kuvvetler ayrılığı. Yani değerli arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi olarak bir öneriyi toplumla paylaşıyoruz. Sivil toplumla paylaşıyoruz. İçeriği öyle hayali veya bir takım özlemlerin değil, Türkiye ihtiyacıdır diyoruz. Bunu elbette ki siyasal partilerimiz tartışacaklar, sivil toplum tartışacak ve aydınlanacak. Şahsen bu tartışmalar e, kurulda hocalarımızın bu raporda ortaya konan tartışmalar toplumda ortaya çıktığı zaman biz bundan aydınlanacağız ve olgunlaşacak. E, ben başkanlık kararnamesi konusunda bir gözden geçirmeyi yapabiliriz, düşünebiliriz. Fakat e, o kadar da e, soyut e, norm e, yetkisi olarak ele alınmamalı. Mesela temel hak ve hürriyetlerde, siyasal özgürlüklerde başkan e, kararname yetkisiyle donatılmamış. Başkanım eğer bir iki dakikam varsa bir iki dakika daha bir şey diyeceğim.
Var.
Bak değil mi?
Var.
Peki. Evet, Türkiye'nin desantralizasyon bir sorun arkadaşlar. Prens Sabahattin'den bu tarafa desantralizasyon bir sorun.
Belki desantralizasyonu, işte, yerelleşmeyi, demokrasinin yerelleşmesini özellik ve farklı açılardan dile getiren arkadaşım belki tarihsel köken bilinmeyebilir. Desantralizasyonla ilk, ilk Osmanlı'nın ilk hükmü de zaten şeydir. Cebeli Tarık Nizamnamesi'dir benim bildiğim kadarıyla. bin sekiz yüz altmış bir herhalde. Bir belediye normuyla ilgili, yerel düzenlemelerle ilgili. Desantralizasyonu komisyonumuz değerlendirdi, tartıştı ama bu sorun kimi bazı zor sorunlar gibi komisyon içerisinde tartışılabilir. Fakat daha yüksek seviyede bunların değerlendirilmesi ve tartışılması belli noktada, uzlaşma noktasında bu sorunun artık yerel yönetimler, Avrupa yerel yönetimler şartı olur, şu olur, bu olur ama bir toplumsal mutabakat zemininde bunun çözümlenmesi lazım. Ben bu konunun az buçuk meraklısıydım. Fransa iki bin üç yılında arkadaşlar mahalli idareler iktidarı ve mahalli idareler demokrasisiyle ilgili olarak bir değişiklik yaptı. Kaç fıkra olmasını beklersiniz anayasa maddesinin? kırk üç fıkra. kırk üç fıkra. Fıkralardan birisini bir model olarak, bu bireysel bir görüş olarak arz ediyorum. Sizlerle paylaşayım. Evet, yetmiş iki yetmiş beşinci madde arası. Cumhuriyetin mahalli idareleri, belediyeler, iller, bölgeler, özel statülü idareler ve yetmiş dördüncü maddede düzenlenen deniz ötesi idarelerden oluşur. Tamam, burada bir şey yok. Ama bir delegasyon yapıyor. Kurucu iktidar yetkisini yasama organına devrediyor. Olağan yasa, esneklik. Bizim de bilhassa dil ve öğrenim özgürlüğüyle ilgili maddede ki on yedinci madde olarak görülüyor. Parti modelimiz aynıdır. Aynen şöyle. Gerektiğinde bu fıkrada belirtilen idarelerden biri veya birkaçı yerine kanun ile başka bir mahalli idare kurulabilir.